Patisserap mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendini baklava zanneden bir tatlı yapacağız. Evet, aynen öyle. Tepside bol cevizli tatlıyı denedikten sonra ne demek istediğimi eminim daha iyi anlayacaksınızdır. Şimdi hemen malzeme listesi diyorum, sonra da yapımı, hadi buyurun. Tatlımızın yapımına şerbetle başlıyoruz. Bunun için de tencerenin içerisine önce şekerimizi alıyoruz, ardından suyunu ilave ediyoruz ve kaynama noktasına gelene kadar bekliyoruz. Kaynama başladıktan sonra içerisine dilim limonumuzu ekleyelim ve bir 5 dakika daha kaynatmaya devam edelim. Ardından altını kapatıp kenara alalım. Şimdi de sıra hamurumuzda. Hamurumuz için sıvı yağını bir kaseye ekleyelim. Oda sıcaklığındaki yumuşak tereyağımızı ilave edelim. Ve yumurtamızı içine kıralım. El çırpıcısıyla biraz karıştırdıktan sonra yoğurdumuzu ekleyelim. Ve sirke. İrmiğimizi de ekledikten sonra yine biraz karıştıralım. Yarım paket kabartma tozunu ekleyelim. Ve şimdi de sıra unumuzu eklemekte. Unumuzu ekliyoruz ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma işlemini biraz ilerlettikten sonra artık tamamen kıvamı otursun diye son bir bardağı ayırmıştım. Onu da ekliyorum ve yoğurma işlemini bitiriyorum. Hamurumuzu 3 eşit bezeye bölelim ve yarım saat buzdolabında dinlendirmeye kaldıralım. Dinlenme işlemi bittikten sonra bezelerden bir tanesini alalım. Bu orta katımız olacak. Bunun içerisinde ince çektiğimiz cevizimizi ekleyelim. Tarçın ilave edelim. Susamımızı üzerine dökelim. Ve şekerimizi de ekleyip bu hamurumuzu da iyicene yoğuralım ve bütün malzemelerin hamurla bütünleşmesini sağlayalım.
Alt katımızı oluşturacak sade hamurlardan birini iki yağlı kağıt arasına alalım ve merdane yardımıyla tepsi büyüklüğünde açalım. 24 santimlik kare tepsimizi tereyağı ile yağlayalım. Tepsi büyüklüğünde yağlı kağıt arasında açtığımız hamurumuzu da artık yağladığımız tepsinin üzerine çevirip ardından altına güzelce yayalım. Şimdi sıra orta katımızda, yani cevizli katta. Bunun içinde cevizli hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına koyalım ve aynı diğer hamurda yaptığımız gibi aynı büyüklükte merdane ile açalım. Orta katın hamur yapısı doğal olarak içerisinde ceviz ve susam olduğu için biraz daha kırıntılı olacaktır. Daha düz bir şekil yapabilmek için de yapımda gördüğünüz gibi etrafını kesip ardından kenarları tekrar monte edip üzerine tekrardan merdane ile geçebilirsiniz. Alt tabanın üzerine artık cevizli hamurumuzu serebiliriz. Ve artık sıra son katımızda, yani son bezemizi de yağlı kağıt arasına alıp aynı işlemlerden geçireceğiz. Pişmeye gitmeden önce aynı baklavadaki gibi önce dilimleme işlemini yapalım. Üzerini süslemesi için benim elimde pasta cımbızı vardı, onu kullandım. Siz bu işlemi isterseniz karga burun cımbızı ya da iki bıçak arasıyla da yapabilirsiniz.
Tatlımızın süslemesi bittikten sonra 180 derecelik alt üst ayarlı fırında önce 40 dakika pişireceğiz. Sonra da sadece alt ayarda 10 dakika daha pişireceğiz. Yani toplamda 50 dakika pişecek tatlımız. Fırından çıkan sıcak tatlımızı bir 15 dakika dinlendirelim. Ardından hala ılık olan şerbetimizi üzerine döküp oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletelim. Sonrasında 1 saatliğine buzdolabına kaldıralım. Ve işte sonunda bol cevizli enfes tepsi tatlımız da hazır. İçerisindeki tarçın sayesinde tatlımız gayet hafif ve baymayan yapıda. Şerbetli tatlı sevmem diyenin bile ikinci dilimi isteyeceğine iddiaya girebilirim. Bugünlük benden bu kadardı. Tarifimi ve videomu hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma daha fazla tarif ulaşabilmek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.